Merhaba canlar, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk bacım.
Kız kardeşim, Teyzemiz, arkadaşlarımız, sağ olun, var olun.
Çok memnun oldum.
Biz de çok teşekkür ederiz canım.
Bizim bağımızı şenlendirdiniz arkadaşlar. Değerli takipçiler, kardeşlerim, bacılarım gelmiş. Sağ olsunlar. Ben de sofra hazırladım. Yavan yaşık ne varsa, evde ne varsa onu hazırladım. Evet. Evde ne varsa onu hazırladım.
Teşekkür ederiz canım. Her şey olmuş.
Şimdi oturacağız. Ondan sonra da sohbet, muhabbet bol olacak arkadaşlar.
Çok güzel bir ortam.
Ay teşekkür ediyorum.
Yemekler çok güzel.
Ay sağ ol canım.
Ev sahibimiz çok güzel. Çok güler yüzlü, çok neşeli, içimizi açtı.
Oy. Ay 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 ben hep öyleyim ya. Vallahi ben oldum olası böyleyim. Aynı adını Adile Naşit ben.
<laughs> Güzel.
Badegül kısırımız teşekkür.
Evet.
Yeşilliklerimiz, semizotu salatamız, salatalık, domates, yaprak dolmamız.
Evet. Ay, teşekkür ederim.
Çörek güzel tandırda yapılmış.
Evet. Sizin için topladım yapraklarımı dün sardım akşam.
Ondan sonra patatesli ayrı kızartma.
Tazecik.
Daha ne olsun canım.
Sağlık arkadaşım.
Taze taze, her şey çok taze
İyi ki gelmişik.
Evet.
Evet.
Çok mutlu olduk.
Güler yüzlü.
Ay canım benim.
İnsanlarla karşılaştık.
Evet.
Teşekkür ederim.
Tadına bakayım.
Teşekkür ediyorum. Evet, başla. Şu çayları birimiz dökelim. Ben şöyle çekim yapayım. Evet. Daha benim olması gerekiyor biliyor musun? Tam olmamış da onun için. Şöyle ben oturayım, ondan sonra da kendim de oturacağım. Evet canlar, çayımızı da dökelim. Oh.
Süper bir tadı var, görünümü var.
Neyin?
Ellerine sağlık.
Hepsini çörekleri yağlamadım.
Arkadaşlar demli açık.
Normal olsun.
Normal.
Hı. Çünkü yağlı ben sevmiyorum. Yağ pek iyi gelmiyor. Bir yaştan sonra, belli bir yaştan sonra tereyağıyla bu yağlanıyor ama çok nefis oluyor. Buğulattım onu da. Evet canlar, kardeşler, bacılar.
Arkadaşlar şöyle bir çekeyim size.
Evet çek. Dönemiyor o da.
Döneye göndereceğim bir
Heh, gönder gönder. Evet. Selamsın.
Gelinimin doğum günü. İyi ki doğdun gelinim.
İyi ki doğdun Döne. Ben de seni çekiyorum canım. Beni de izle YouTube'dan. Çok öpüyorum seni.
Doğdun döne. Çay ister misin döne?
Doğdun döne, biz buradayız arkadaşım. İyi ki doğum günün var bugün. Kaynan seni her zaman unutmuyor. İyi
Çok seviyor, çok seviyor Döneciğim.
Dedik, bir video gönderek.
Bunu ben istemiştim.
Evet.
Döneciğim doğum günün kutlu olsun canım. Seni seviyoruz.
Kendine de al bu tarafa canım.
Yeni doğum günün kutlu olsun.
İyi ki doğdun Döne.
Şeyde mi, Gülen'de mi koyuyor?
Ay, ben durdurdum ya onun için. Geç hayatım, geç canım.
Dur bakayım. Kapat iyice.
Evet. Canlar. Arkadaşlar görüşürüz arkadaşlar. Bana abone olun.
Tamam.
Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum canlar.
Arkadaşlar kapattınız mı? Bir şey diyeceğim.